Evet arkadaşlar, bugün cumartesi, mesaimizi bitirdik iş yerimizde. Ama bizde arazi gezmesi bitmez. Hasdere'de arazimizi dolaşıyoruz. Düzenli bir şekilde kontrolünü yaptığımız bahçemiz, seramız. Dal kalitesiyle, fidan kalitesiyle örnek olacak bir seramız. Evet, şöyle yürüme yolu üzerinden sağlı sollu dallarımızı sizinle paylaşayım. Hepsinin aynı kalitede olduğu açık bir şekilde ortada. Fidanlarımızın kalitesi de yine aynı şekilde. Aralardan da geçeyim ki aralarda farklı bir şey olmadığını da gözleyelim, görelim. Hasada gelmiş bir dalımız, yanında da sırada olan başka bir dalımız. Evet arkadaşlar, bu tabii ki düzgün ve düzenli gübrelemenin, yeri ve zamanında yapılan uygulamaların sonucu. Başka hiçbir şey değil. Seramız ikinci yılında, geçen sene <clears throat> iki bin yirmi birin Mart'ında yenilenmişti içerisi ve ondan gelen fidanlarımızla dediğimiz gibi ikinci yılında seramız.
Hasatlar devam ediyor ama tabii ki esas hasatlar bundan bir ay sonra, bir buçuk ay sonra olacak. Çok da iyi bir ortalama <clears throat> yakalayacağımız zaten dallarımızdan belli oluyor. Altı da üstü de birbirine eşit durumda dalların. Tabii ki fidanlarımıza da arada geçiş yapıyoruz. Görüyorsunuz kökleri, daha nerelere kadar devam eden köklerimiz var. Bunlar hep zaten bizim standart bitkilerimizin kökleri. Evet, burada bunu hep gösteriyorum size. Görüyorsunuz, tertemiz. Kapatalım. Yırtmış buradan. Devam edelim dallarımızla. Budama gayet güzel bir budama. Dalımız güneşlenmesini çok rahat bir şekilde alıyor. Seramızın içerisinde güzel bir budamadan kaynaklanan aydınlığı görüyoruz. Bu çok hep uyarılarımız zaten bu yönde. Ne kadar güneş görürse o oranda da dallarımızın kalitesi artar. Nefis bir görüntü. Şu haliyle bile altmış yetmiş kilo civarında bir dalımız. Evet, aralardan da geçiyorum ki her taraftaki dallarımızı görebilelim. Kökler arkadaşlar burada farklı değil. Ne kadar temiz kök olduğunu görüyoruz ve bu kökler karşıdaki bitkimizden geliyor. Buradan, buradan geliyor. Bir yığın kök buralara yayılık durumda. Evet, tertemiz. Evet arkadaşlar, seramızın tamamında aynı güzel görüntüler var. Onun için çok fazla uzatmak istemiyorum. Herkese Hasdere'den iyi bir hafta sonu diliyorum.